Mecliste grup toplantıları vardı dedik. M H P lideri Devlet Bahçeli konuştu ve bir süredir iktidar kanadının rahatsız olduğu elli artı bir şartıyla ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı Bahçeli. Bu sistemin meşruiyet sistemi yüzde elli artı birdir dedi ve o şartı eleştiren Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Cemil Çiçek'i de hedef aldı. Ve M H P'nin demokratik sorumluluğu muhalefettir sözlerine de açıklık getirdi.
Sayın Cemil Çiçek, yüzde elli artı birin Türkiye'yi bir kaosa sürükleyeceğini iddia ediyor. Bu tuhaf ve tahrip gücü, yüksek sözlerin benzerini siyasi anlaşmazlıkların içine düşmesini isteyen çevreler de ileri sürüyor. Sayın Çiçek, sizin kafanızda, dilinizin altında sakladığınız bir oran var mıdır? Açıkla da bilelim. Niyetini öğrenelim. Kimlere şirin görünmeye çalışıyorsunuz? Cumhurbaşkanının yüzde elli artı bir oyla seçilmesi demokrasi güvenliğini de temin ve teyit edecektir. Bize göre bu tartışma gereksiz ve şu an için yersizdir. Yüzde elli artı bir oy nisabını eleştirenleri anlayışla karşılamamız abesle iştigaldir. Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olsa da işlevi ve üstlendiği demokratik sorumluluğu muhalefettir. Bunun yanı sıra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde denge ve denetleme göreviyle mesuldür. Bu mülazamın, bu kanaatimin neresi yanlıştır? Cumhur İttifakı'nda çatlak patlak olmaz. Milliyetçi Hareket Partisi fırsatçılık yapmaz. Minderden kaçmaz. Şunu herkes bilmelidir ki, hükümet değilsek de, hükümete bakan vermemiş olsak da, Cumhur İttifakı'nın sevabına da günahına da sonuna kadar ortağız, anca beraberiz, kanca beraber olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızla aramızda gerginlik değil, güven vardır, gerisi lafzı güzahtır.